Görevimizi yaptık. Biz onları annemiz babamız gibi gördük. Görevimizi yaptık. Bu adam çözdü, bu adam çözdü. Vallahi bu adam çözdü. Osman, lütfen, Osman, lütfen, Osman, lütfen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bugün Müge Anlı ve ekibinin de katkı sunmasıyla birlikte Büyükşen çiftinin katilleri ortaya çıkarıldı. Necla ve Metin Büyükşen'in evlerinde öldürülmesiyle ilgili Jandarma Genel Komutanlığı'nca açıklama yapıldı. İl Jandarma Komutanlığı'nca yürütülen çalışmalara Jandarma Genel Komutanlığı'nın görevlendirdiği İstihbarat Komutanlığı Timi, JASAT Timi ve Siber Suçlarla Mücadele Timi'nin destek verdiği belirtildi. Şüphelilerin evinde kar maskesi ele geçirildiği belirtilen açıklamaya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Açıklamada şunlar kaydedildi. Öldürme olayının meydana geldiği sıfır üç Eylül iki bin on sekiz tarihinden bugüne kadar yapılan çalışmalar kapsamında alınan ifadeler, yapılan teknik takip ile maktuller ve şüphelilere ait imaj kayıtlarının incelenmesi neticesinde olayın meydana geldiği adresin karşılaştırılarak yanlış adreste bulunan ve eve girilerek gerçekleştirilmiş olduğu yönünde kuvvetli bilgi ve bulgulara ulaşılmış olup, soruşturma kapsamında olaya karıştığı değerlendirilen yirmi üç şüpheli hakkında on üç Temmuz iki bin yirmi bir Salı günü Konya il ve ilçelerde bulunan on sekiz adreste yüz on altı personelin katılımıyla operasyon düzenlenmiş, soruşturmanın gerçekleştirilmesiyle yirmi beş şüpheli şahıs gözaltına alınmıştır. Şüphelilerin evlerinde, araçlarında ve iş yerlerinde yapılan adli aramalar neticesinde iki adet kar maskesi, iki adet eldiven, otuz bir adet cep telefonu, on bir adet harici depolama cihazı, sekiz adet av tüfeği, üç adet bilgisayar, kırk iki adet sim kart, sekiz adet hafıza kartı ve iki adet tablet ele geçirilmiştir. Ele geçirilen dijital materyaller siber suçlarla mücadele timleri tarafından incelenmiş olup diğer suç delilleri ise Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı'na gönderilerek incelenmesi sağlanmıştır. Yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınanların ifadeleri, teknik takip ve teknik incelemeler sonucu şüphelilerin olayın meydana geldiği adresi karıştırarak yanlış adreste bulunan Büyükşen çiftini öldürdüklerinin tespit edildiği belirtildi. Açıklamanın sonunda şüphelilerden dördünün tutuklandığı, birinin adli kontrolle, diğerinin de ifadelerinin ardından serbest bırakıldığı kaydedildi. Peki arkadaşlar, yaşanan bu olaydaki maske detayı hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce de Müge Anlı'nın programında Büşra'nın sürekli bahsettiği kar maskeleri bu maskeler olabilir mi? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.